Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile beraberiz. Takipçi tamir serimize katılan bir takipçimiz 16 kanal bir DVR cihazı göndermiş. DVR cihazının ne olduğunu bilmeyenler için hemen açıklayalım. Güvenlik kamerası ve benzeri kameralar burada arkada yer alan portlardan bu cihaza giriş yapıyor ve hem görüntüleme hem de şu kısımda bulunan şu an yok üzerinde hard disk üzerine kayıt yapma imkanı sağlayan bir cihaz. Eğer siz de bu şekilde arızalı cihazlarınızı kanalımızda incelenmek üzere göndermek isterseniz videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde bir elektronik kart önünüze geldiği zaman belirli bir sırayla arıza tespit etmeye çalışmanız lazım. Ölçü aletini elimize alıp bir şuradan ölçüm yapalım, bir buradan ölçüm yapalım şeklinde bir arıza tespit yaklaşımı doğru olmaz. Önünüze bir elektronik kart geldiği zaman belli başlı ölçüm yapılması gereken, değer alınması gereken noktalar vardır. Bu konuların detaylarında elektronik tamir kurslarımız var. Bu kurslarda detaylı bir şekilde işliyoruz. Eğer elektronik kart tamir işine merakınız varsa veya bu işle ticari olarak ilgileniyorsanız mutlaka kurslarımızı tavsiye ederim. Sipariş etmek isteyenler için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazmanız yeterli. Öncelikle cihazın 12 volt girişinden bir kablo bağlantısı yaptım. Enerjimi verdiğim anda çekilen akım bizim için oldukça önemli. 12 volt gerilim uyguladım ve 3.7 wattlık bir güç tüketiliyor. 296 miliamperlik bir akım çekiliyor. Bu da kart üzerinde ciddi bir kısa devre olmadığını göstermekte, herhangi bir sorun görünmüyor. Ardından belirli bir sırayla ilerlememiz gerekiyor dedim. Nedir bunlar? Buradaki bobinlerden voltaj ölçümleri yapacağız. Şu köşede bir bobinim var. Şurada büyük olan işlemci bobini, yanında yine 3 adet de küçük diğer besleme bobinlerim var. Buradaki voltajların çıktığından emin olmamız lazım. Tam bu kısımda büyükçe bir işlemci besleme bobini bulunuyor. Siyah probumu şaseye koydum. Buradan ölçüm yaptığım zaman 1.04 voltluk bir gerilim görüyorum. Ama bobini kim sürüyor? Hemen şurada görmüş olduğunuz kare entegre arkadaşlar, bir buck konvertör entegresi hem çıkış voltajını takip ediyor hem buradaki bobini sürüyor. İşlemci için hassas bir voltaj gerektiği için bu şekilde daha kapsamlı bir çip buraya yerleştirilmiş. Diğer sürücü entegrelerimiz de hemen bobinlerin yanı başında bulunmakta arkadaşlar. Burada bobinlerin çıkışından voltaj ölçmeyi tercih ediyorum. Şu şekilde siyah probumu şaseye koyduktan sonra bobinlerin çıkışları burada tam belli olmuyor arkadaşlar. Fakat kondansatörlerin bir sağından bir solundan ölçerek kolaylıkla bulabilirsiniz. Burası zannedersem gene de şurası çıkıştır. 3.3 volt gerilim değeri alıyoruz. Herhangi bir problem yok. Devam edelim. Yine bu taraf bobin çıkışımız zannedersem 1.4 volt, bu RAM beslemesidir arkadaşlar büyük ihtimalle. Devam edelim. Burası da 5 volt hattıdır.
4.98 5 volt gerilim değeri görüyoruz. Bütün sürücü entegrelerimiz çıkartması gereken voltajları çıkartıyor. 3 adet entegremiz var. Devamında burada bir hafıza çipimiz yer alıyor. Bunun da besleme bacağında 3 voltluk bir gerilim görmemiz gerekiyor en az. Besleme bacağına koydum ve 3.3 volt gerilim görüyoruz. Burada da herhangi bir sorun yok. Şöyle artık kamerayı hareket ettireceğim. Burada bir bobinimiz daha var. Ölçüm yapalım. Burada da 1.2 volt gerilim değeri görüyoruz. Buradaki bobin hemen şu kısımda yer alan görüntü işlemcilerine voltaj sağlıyordur büyük ihtimalle. Yaptığımız voltaj ölçümlerinde herhangi bir arıza tespit edemedik. Devam edelim. Artık buradaki bobinlerden ohmaj değerleri görmemiz gerekiyor. İşlemci bobininden başlayarak diyot değeri ölçümlerini, ohmaj ölçümlerini yapalım. Bunları yaparken kartınızda enerji bulunmaması gerekiyor. Voltajımı kestim. Ölçü aletini diyot moduna aldım. Öncelikle bir diyot değerleri görelim. Kırmızı probum şasede, işlemcinin besleme hattına baktığım zaman 11 milivoltluk bir gerilim düşüm değeri alıyorum. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Çünkü işlemci çok düşük voltaj altında, yani 1 volt gerilim altında ve çok düşük ohmajda çalışır. Herhangi bir sorun yok yani. Burada kontrol ettiğim zaman 300 milivoltluk bir gerilim düşüm değeri alıyorum. Herhangi bir problem yok. Burası RAM'lerimizin besleme hattı muhtemelen. 29-30 milivolt civarı bir gerilim düşümü alıyorum. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. RAM'ler de bu şekilde düşük değer verir arkadaşlar. Deneyimsiz biri bunları hemen arızalı zannedebilir. Burası da 5 volt hattım. Burada da 400'lü bir değer alıyorum. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Hemen ölçü aletini ohmaj kademesine alıp ohmaj değerlerini ölçelim. Herhangi bir anormal durum var mı? Bakıyorum. İşlemcinin besleme bobininin ohmajına baktığım zaman 10.3 ohm. Bu da bu şekilde büyükçe BGA bir işlemci için normal bir değerdir arkadaşlar. Yani 10 ohm gördüm işte işlemci kısa devreye mi düşmüş diye düşünmeyin kesinlikle. Burada diğer besleme bobinine bakıyorum. Kilo ohm seviyelerinde bir voltaj var. Bu RAM'lerde yine düşük voltaj görmeyi, düşük ohmaj görmeyi bekleyin arkadaşlar. 26 ohm, 30 ohm bunlar RAM'lerin besleme ohmajıdır. Artık hani ölçü ölçü bunları aklınızda tutarsınız arkadaşlar. 5 volt hattına da baktığım zaman kilo ohm seviyelerinde bir ohmaj değeri okuyorum. Burada da herhangi bir problem yok. Son olarak şurada yer alan bobinimizden de bir ohmaj değeri görelim. Bunun boynu bükük kalmasın. Yani çok sorun olduğunu zannetmiyorum ama gözümüzden kaçmasını da istemiyorum. Hemen bobinden ölçtüğüm zaman Burada da kilo ohm seviyelerinde bir değer görüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Son olarak burada bir 7805'im var. Bunun da çıkış bacağından bir omaj görmek istiyorum. Burada da kilo ohm seviyelerinde bir omaj var. Bunun da beslediği hatta herhangi bir problem yok. Kartın üzerinde multimetre ile yapabileceğimiz bütün ölçümleri yaptık fakat herhangi bir sorun tespit edemedik. Bu noktadan sonra artık ileri düzey arıza tespitine girişmemiz gerekiyor. Osiloskopumu ekrana getirdim. Baştan başlayarak bütün sinyalleri ölçelim. Çok önemli değil ama burada LAN portumuzun kristali var. Ölçtüğümüz zaman 25 MHz'lik bir sinüs dalga formu görüyoruz. Herhangi bir problem yok. Bizim için en önemli olan işlemcimizin kristali. İşlemcinin kristaline de baktığımız zaman sinüs dalga formu görüyoruz. Voltaj genlik değerimiz de normal. Herhangi bir sorun yok. Bu zaten açılmıyorsa buralarda şu görüntü birimlerinde arıza aramanıza çok da gerek yok arkadaşlar. Ben genel kontrollerini yapıyorum. Burada da düzgün bir sinüs dalga formu görüyoruz. Buradaki kristale bakıyorum. Yine sinyalimiz çıkıyor. Devam edelim. Burada yine sinyalimiz çıkıyor. Her birinde ayrı ayrı sinyallerimiz sağlıklı ve stabil bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bütün kristal ölçümlerimizi tamamladık. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Abi nereye bakmamız gerekir? İşlemci arızaları kendini hemen buradaki hafıza çipi üzerinden belli eder arkadaşlar. Buraya bir yakınlaşmak istiyorum. Hafıza çipimizin 16 nolu bacağından ve 15 nolu bacağından ölçümlerde bulunacağız. Buradaki çip hemen burada bulunan işlemci ile arasında SPI protokolü kullanarak haberleşmekte. Bu protokolün sağlıklı bir şekilde işlediğinden emin olmamız lazım. Öncelikle hafıza çipimizin clock sinyalinin giriş yaptığı bacağından ölçüm yapalım. Probumu yerleştirdim ve şöyle osiloskopumu ekrana getirelim. Ekranda görmüş olduğum sinyalin herhangi bir clock sinyaliyle ilgisi yok arkadaşlar. Şu şekilde genliğini, zaman aralığını arttırdığım zaman saçma sapan sinyallerden oluştuğunu görebiliyoruz. Şu an ciddi bir dalgalanma var. Kesinlikle bu sinyalle veri iletişiminin yapılması mümkün olmaz. Hemen alt kısmında da data iletiminin yapıldığı bacak var arkadaşlar. Veri iletişimine de baktığımız zaman oldukça bozuk ki zaten bozuk olmasına da gerek yok. Bu sıklıkta bir veri iletişimiyle bu işlemcinin boot alması, yani açılması mümkün olmaz.
Şöyle detayına da indiğimiz zaman böyle ara ara parazitle karışık saçma sapan verilerin aktığını görebiliyoruz. Kesinlikle buradaki hafıza çipiyle bu işlemci haberleşme sağlayamıyor arkadaşlar. Bu gibi bir durumda artık olası iki arızalı şüphelimiz var. Bunlardan birincisi buradaki hafıza çipinin yazılımı silinmiş olabilir. Çipimiz zarar görmüş olabilir. İkincisi de buradaki işlemci zarar görmüş olabilir. Bunu da anlamanın en kolay yolu artık buradan hafıza çipi sökülür. İçine gerekli yazılım atıldıktan sonra yerine koyulup denemesi yapılır. Yine sonuç alamadıysanız da buradaki işlemci %100 arızalı diyebilirsiniz. Yani cihazımızda şu an bir yazılım okuma problemi söz konusu arkadaşlar. Elimde gerekli yazılım olmadığı için cihaza herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Tamir girişiminde bulunmayacağız. Bilgilendirme videosu oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.